Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle M I U I on üç hakkında konuşacağız. Tabii ki de arkadaşlar bunun altındaki sırlarla alakalı da konuşacağız. Evet arkadaşlar, bundan önce size küçük bir detay geçmek istiyorum. İzleyicilerim yüzde doksan altı buçuğu abone olmamış, yüzde iki buçuğu abone olmuş arkadaşlar. Lütfen abone olmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar ilerleyen zamanlarda katıl butonunu aktif etmeyi düşünüyorum. Ve katıl butonunu aktif ettiğimiz zaman sizin sorularınızı daha net, daha hızlı, daha pratik bir şekilde cevaplayacağımı düşünüyorum. Daha güzel şeyler yaşayacağız arkadaşlar katıl butonuyla. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Zaten arkadaşlar yakında güzel bir çekiliş bekliyor sizi. O zamana kadar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de güzel güzel sürprizler kazanacaksınız. İsterseniz videomuza geçelim. <clears throat> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın M I U I on üç daha hani M I U I on iki yeni gelmişti Note sekizlere. O zaman yayınlandı arkadaşlar. Daha fazla olmadı aslında. Bir iki ay, bir ay falan oldu bu haber çıkalı. Bakın gördüğünüz gibi M I U I on üçün yayınlanacağı ve arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında çıkacağı söylenmişti. Fakat ben pek inanmadım. Yani mantıklı gelmedi arkadaşlar. Zaten ikonu da biraz saçma. M I U I on ikinin ters çevrilmiş hali. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar bu kısımları geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi beş ve yedi Kasım tarihleri arasında bu sözler hani, e, M I U I on üç ile alakalı şirketin bir açıklama yapacağı söylendi. Ama arkadaşlar ben bir açıklama duymadım. Eğer duyduysanız tabii ki de yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben bir açıklama duymadım, görmedim. Hani internet sitelerinde de görmedim. Onun harici arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ilk detayların ortaya çıkması gördüğünüz gibi çıkmış ve ne aşamada olduğunu açıklanabilir diyor arkadaşlar. Yani burada ufak bir detaylar verilmiş deniyor. Ve arkadaşlar şu kısma gelelim. Gördüğünüz gibi neler geleceği. Burada gördüğünüz gibi yumuşak animasyonlar M I U I on üçle beraber başka duvar kağıdı işlevine ve kendi duvar kağıtlarını oluşturma özelliğine sahip duyurmuştu. Ayrıca yeni arayüzlerinde biri olan altı saniyelik bir video gördük arkadaşlar. Bu video arkadaşlar şu an oynatamıyorum maalesef telif yeme riskine karşı. Bunu arkadaşlar aşağıda link olarak bırakacağım. Ama arkadaşlar bunu izlemeden önce videoyu sonuna kadar izleyin ki ne olduğunu anlayın veya izleyebilirsiniz, sizin kararınız. Yani zaman kaybetmeyin diye dedim. Evet arkadaşlar M I U I on üç alacak telefonların listesi burada. Size tabii ki de ufaktan bir okumak isterim. Sizler de duyun arkadaşlar. Mi Note on, Mi Note on Pro, Mi on, Mi on Pro, Mi Mix iki, K otuz beş G, K otuz dört G, K otuz Pro, K yirmi, K yirmi Pro, Redmi sekiz, Redmi sekiz A, Redmi yedi A, Redmi altı, Redmi altı Pro, Redmi altı A, Redmi beş, Redmi beş A, Redmi dört, Redmi Note sekiz, Redmi Note sekiz Pro, Redmi altı Pro, Note beş, Redmi Note beş Pro, Note dört, Y bir, Y bir Lite, Y iki, F bir, X iki. Arkadaşlar bu Poco F bir ile Poco X iki arkadaşlar. Bu detayı unutmayalım. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Açıkçası bunlar Güzel. Yani M I U I on üç gelebilir. Tabii ki de Note sekiz Pro'ya veya Note beşe gelebilir. Yani ben gelmeyecek demiyorum. Gelebilir. Ama arkadaşlar bence bunların bir aslı yok. Sadece haber olsun diye yapılmış olabilir de. Yani bunlara güvenmeyin arkadaşlar. Ben bunu tekrar altını çiziyorum. Çünkü arkadaşlar hep yorumlarda alıyorum. Abi sen böyle demiştin, neden böyle olmadı? Arkadaşlar bunların aslı asları yok. Bunlar haberler. Yani bunlar olabilecek şeyler olduğu için ben yayınlıyorum. Ama arkadaşlar siz de sorduğunuz için videosunu çekmek zorunda kaldım. Şu gördüğünüz yukarıdaki videoyu alta link olarak bıraktım. İzlemek isteyenler izleyebilir. Ama ondan önce arkadaşlar şunu bir göstermek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi bir ikon. Yani mesela burada flash yakma ve benzeri kapatma, açma ikonları gelecek denmiş burada M I U I on üçte. Şimdi o kısma geliyorum arkadaşlar. Mantıklı mı değil mi? Siz de bu kısmı görün. Ama arkadaşlar bu kısma gelmeden önce videoyu bir beğenirseniz çok sevinirim. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, o dediğimiz kısım, daha demin M I U I on üçte geleceği dedikleri kısım, gördüğünüz gibi M I U I on ikinin yeni güncellemeyle gelecek bir kısmıymış. Evet, bunu ben şimdi gördüm. Yani fazla olmadı ama size bunu beraber çekmek istedim. Hani sizin de zaman kaybınız olmasın diye. Bakın gördüğünüz gibi burada bir video daha var. Ama bu videoyu göstermeyeceğim. Çünkü bunun resimli hali var. Telif yeme riskimiz oluyor. O yüzden bakın burada bir resim bulunuyor. M I U I on ikide gelecek. Bakın gördüğünüz gibi kapama tuşlarımız M I U I on ikide yeni güncellemelerle böyle olacak. Gördüğünüz gibi iPhone tuşuna benzeyecek. Bu kısmı geçtiğimiz zaman ses kısmımız da böyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açma kapama iPhone'a çok benzeyecek. Gayet güzel olacak. Tabi o flash kısmı M I U I on üç gibi gösterilmiş. Tabi belki flash kısmı M I U I on ikinin yeni güncellemeyle gelebilir. Yani şöyle söylemek istiyorum size. M I U I on üç M I U I on üç olmayabilir, yani gelmeyebilir veya gelebilir. iki bin yirmi bir yıllarında, yani ilk Xiaomi'lerle başlar zaten. Redmi'ler geç alıyor. Bunu da biliyorsunuz, videosunu çekmiştim, hemen yukarıdan bulabilirsiniz. Yani çok detaylı çekmiştim Redmi'lere neden geç geldiğiyle alakalı. Şimdi sö-, şöyle söyleyelim arkadaşlar. M I U I on üç gelebilir. Ama arkadaşlar M I U I on üçte deneyecek, yani gelecek özellikler M I U I on ikide de gelebilir yeni güncellemelerle. Şu an maalesef M I U I on iki güncellemesi telefonumuz almadı. Redmi Note dokuz Pro'lar yeni güncelleme aldı. on iki nokta sıfır nokta üç güncellemesi aldı Note dokuz Pro'lar. Telefonun Note dokuz Pro olanlar telefonun güncelleme kısmını kontrol etsin arkadaşlar. Belki yapmayanlar vardır. on iki nokta sıfır nokta üç geldi ama yeni bir özellik gelmedi.
Güncellememizde arkadaşlar optimizasyonlar yapıldı. Sistem dengesi arttırıldı ve sistem gecikmesi azaltıldı. Böyle optimizasyonlar yapıldı arkadaşlar. Dediğim gibi M I U I on iki nokta sıfır nokta üçte yapıldı bu Note dokuz Pro'da arkadaşlar. Kararlı üç yüz kırk beş M geldi, haberiniz olsun.
Onu geçtiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bize M I U I on ikinin menü tasarım, tasarımları yenileneceği ve yeni güncellemelerle düzeltileceği söyleniyor. Dediğim gibi burada bir videosu var ama arkadaşlar o daha deminki gösterdiğim resimlerle alakalı videoyu açıp telif yemeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısmına geçiyorum. Yani arkadaşlar M I U I on üç gerçek olabilir ama fake de olabilir.
iki bin yirmi bir yılların başlarında anlarız veya iki bin yirmi birin ortalarına doğru da olabilir. Bilmiyorum ne zaman geleceğini. Arkadaşlar bu listede de gerçek olabilir ama gerçek olmama riski de çok yüksek. Haberiniz olsun yani, buna güvenerek telefonum M I U on üç alacak demeyin. Mesela Android on bir alma, almayacağı söyleniyor Note sekiz ile Note sekiz Pro'nun ama alabilir. Yani net bir liste yok. Hani netlik yok yani, haberiniz olsun. Haber sitelerinin her gösterdiği şey doğru olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani o yüzden pek ümitli olmayın. Pek ümide kapılmayın derim sizin için. O yüzden arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Onun harici arkadaşlar şöyle bir isterseniz ayarlarımızı kontrol edelim. Çünkü M I U on iki nokta sıfır nokta üçte kalmış Note sekiz Pro. Bakalım belki güncelleme gelmiştir. Sizlerle beraber güncellemeleri bir yoklayalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi güncellemelerimiz yok. Güncelleme geldiği zaman bütün animasyonların geleceğinden eminim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size çok güzel bir haberim var. Yakın zamanda e, kanalımızın bir senesi dolacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, ilk videoları çektiğimizden beri yaklaşık Aralık'ta çekmiştik arkadaşlar. Bir ay kaldı bir senesinin dolmasına. Yani bu ne demek? Çekiliş zamanımız yaklaşıyor demek. Bir sene özel arkadaşlar güzel bir çekiliş yapacağımı söyleyebilirim. Güzel güzel hediyeler olacak arkadaşlar. Umarım sizler de çekilişe katılırsınız. Çok güzel bir çekiliş olacağından eminim. Çok kolay bir şey olacak arkadaşlar çekilişe katılmanın yolları. Hani halledeceğiz bu işi. Umarım çok güzel hediyeler alırsınız. Sizler de alırsınız. Ben de mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel güzel videolar istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Sevinirim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kanalımda izleyicilerimin yüzde doksan altı buçuğu bana abone olmamış ama yüzde iki buçuğu abone olmuş. O yüzden arkadaşlar katıl butonunu açamıyoruz. Videomu izleyip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar, yani güzel güzel emek veriyoruz. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Sizler de abone olup beni sevindirebilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.